Arkadaşlar bugün sizlerle ne videosu çekiyoruz arkadaşlar? Hesabımı tanıtma arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bütün şeylerimi göstereceğim. Kaç tane şeyim var? Sayalım arkadaşlar. dokuz on sekiz otuz altı kırk iki kırk yedi tane kıyafetimiz var. Kasklarımız beş tane arkadaşlar. Şapkalarımız dokuz, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. kırk sekiz tane şapkamız var arkadaşlar. Gözlüğümüz arkadaşlar on bir tane. Maskemiz on dokuz tane. Tişörtümüz dokuz dokuz on sekiz otuz altı kırk iki kırk beş elli iki tane tişört, elli bir tane tişörtümüz var arkadaşlar. Çantalarımız sekiz tane. Şimdi arkadaşlar silah desenlerimizi söyleyelim. Otomatiklerden başlayalım arkadaşlar. Scar iki tane desenimiz var. M A, M on altı A dört bir desen, Scar iki desen, M dört yüz on altı bir desen, Groza bir desen, O K üç desen, O B S bir desen, FAMAS bir desen arkadaşlar. Keskin nişancıda Kar doksan sekiz bir desen, M yirmi dört üç desen, A V M bir desen, Nişancı tüfeğinde S K S bir desen, M K on dört bir desen, S L R bir desen, O B bir desen var arkadaşlar. Hafif makinede Uzi üç, U M P arkadaşlar beş. Pompalı da arkadaşlar bir tane desenim var. Makinede yok arkadaşlar. Tabancalarımda da yok. İki tane tava desenim var. Arkadaşlar bu kadar desenimiz var. Arkadaşlar yanındaki arkadaşım da var. Arkadaşlar videomuzu bittiğine göre arkadaşlar hesabımı tanıtma yapmıştım. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Hadi arkadaşlar abone ol-, abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız.